Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmazsanız ve son videoya like atarsanız eğer çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün büyük bir ihtimalle iki video gelecek. Çünkü çarşamba günü video atamadım. Bir yere gittik. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Haritanın adı neydi ya? Haritanın adını unuttum cidden. <laughs> Ciddi olamayız. Bu arada 4 kişi var sadece. Aga herkes çıkıyor. Evet, sanırım benim de çıkmam gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir şanssızlık yaşadık ve herkes çıktı. Polus haritasıyla Polus değil mi? Polus diye okunuyor. Polus haritasıyla başlıyoruz ilk parti arkadaşlar. Bakalım katil çıkacak mıyız? Evet, masumuz. Masumuz tabii ki de. Klasik ya. Tamam. Görev yapacağız o zaman abi. Ya ne yapalım? Şu aşağıda şeyde bir görev var. Şurada mı? Aynen burada. Ama hızı çok arttırmışlar. Yürüyemiyorum ya. Güzel. Tamam. Tatlı. Başladık masum olarak. İnşallah. Aga daha dakika bir. Daha dakika bir. Daha birinci dakikadayız. Bu ne? Daha dakika bir. Birinci dakika. Aga bu ne? Böyle bir şey olamaz. Daha oyuna yeni başladık be. Abi ben mi şanssızım anlamıyorum ki. Oğlum ya. Saça boss ne yazıyorsun acaba? Kırmızı. <laughs> Yeşil de soruyor ne? Ne diyorsun kanka? Ya abi daha dakika bir gol bir ama böyle olmaz ki bu iş ya. Bir bırak da görevimi yapsaydım bari. Allah Allah. Uf. Abi cidden çok çok gıcık ediyor ya. Abi da dakika bir ya, nasıl öldürebiliyorsun? 2021. 2021 kötü başladı ya. Aga be. Çok üzüldüm ama ya. Abi bırak da rahat rahat bir görev yapaydık ya. Neyse şimdi kim kime oy verecek çok merak ediyorum. Kimsenin bir şey yazdığı da yok. Yani bir fikir bile yürüttükleri yok. Ben oy veremiyorum. Zaten şu 80 saniyelik süreyi beklerken yeşil, mor, pembe çıktı oyundan. <laughs> Allah'ım ya. Çok üzücü oldu. Çok çok üzücü oldu. Abi oy vermeyi düşünüyorsunuz mu?
Ne yazdıklarını da anlamıyorum. Das ist mein snap. Anlamıyorum, anlamıyorum. Hadi koyu yeşilde oy versin. Evet. 2021'e bir kişi oy vermiş. Diğer herkes atlamak istemiş. No one was ejected. Skype. Bir imposter var. O da 2021. Bir hain var. O da 2021. Makabe. Ya yapamadım görevimi yapayım bari ya. Çok üzdü ya. Üzdü üzdü. Çok üzdü hem de. Şuradaki görevi de yapalım. Hemen. Tamam, devam. Başka nerede görev var? O görevleri yapayım. Tamam, şuradaki görevi yapalım. Ne arıyoruz? Kara bir şey. Bu değil. 2021 oyundan çıktı. Evet. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Koyu yeşiliz. Fena bir renk değil. Severim. Ninja. Evet, devam edelim. Bir imposter ver. Bir imposter ver hadi. Herkes oyundan çıkıyor ya. Bu kadar kişi arasından iki imposter fazla değil mi ya? Korkuyorum var ya. Hem de çok korkuyorum. Şuradan geçeceğim. Çünkü şu ileride görev var büyük bir ihtimalle. Evet. Bütün görevler orada oluyor abi. Hayır. Sheep, uzak dur benden. Korkutuyorsun beni zaten. Şunları yapalım öncelikle. Şu şuraya. Şu da şuraya. Şu şuraya. Şu kemik. Şu şuraya. Şu bitki galiba. Herkes oyundan çıktı ya. Böyle iş olmaz ki. Arkadaşlar, çok inanılmaz bir olay yaşandı. Ben görev yaparken herkes oyundan çıktı. Ben görev yaparken herkes oyundan çıktı ya. Böyle olmuyor bu iş. İnsan kanser oluyor. Neyse. Bir sonraki parttan devam ediyoruz. İnşallah başlatacaklar oyunu. Ama inşallah yani. Evet, bu oyunun başlayacağı yok. Evet arkadaşlar, başlıyor. Hızlıca hemen. Başlayalım artık yani, bir zahmet.
Yine mi masumuz ya? Aga bir katil ver. Bir katil ver. Bir katil olalım. Dünkü videoda, ay 2 gün önceki videoda ilk elde katil çıktık. Şimdi bir katil çıkamıyoruz abi ya. Aga ödüm koptu. Kulaklık takıyorum. Hemen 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 hızlıca hızlıca hızlıca. O abi. Aa, yürüyemiyorum. Aha al işte. Dikkatimizi dağıttılar. Gittiler hemen. Adamı öldürdüler ya. Evet bir yazışmaları okuyalım. Ölmedik, yaşıyoruz. Nerede? Ya ben skip vote atacağım ya. Çünkü kimse belli değil yani kimin katil olup olmadığı. O yüzden skip atacağım. Green light diyenler oluyor. Açık green diyenler oluyor ama. Açık green. <laughs> Açık yeşil diyenler oluyor ama. Oo, Jose Nika gitti. Bir de masumsa var ya. Yazık olmuştur. Ah, katilmiş. Tamam. Bir katil kaldı. İyi. Güzel. Gidelim görev yapalım abi. Şu ileride adminde görev var baya. Ya aga. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi var ya kimse gelmiş. Ah. Abi sürekli bir sabotaj yapıp adam mı öldürüyorlar? Ne oluyor? Şaşkınım. Arkadaşlar bana turuncu gibi geliyor. Ben turuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü turuncuyu hiçbir yerde görmüyorum ki.
Abi hemen gel şunu yol.
Evet arkadaşlar kimse atılmadı ya. Yine kimse atılmadı. Yine diyorum. <laughs> Az önce biri atıldı. Şimdi bakın ben turuncuyu şöyle gizliden gizliye bir takip mi etsem? Ya abi bak turuncu ya. Turuncu sürekli Şimdi kırmızı ölecek. Ha, yok ölmedi. Bekle. Şurada duruyorum hadi. Aa. Turuncu değil. Kırmızı da değil. Mavi o zaman abi. Blue. Blue abi. Kesin. Kesin. Koyu mavi kesin. Kesin yani bunun başka bir açıklaması yok. Ha şimdi blue yazacak. Evet. Blue abi çünkü biz hepimiz oradaydık. Bir tek blue vardı. Güzel. Tatlı. Tatlı. Kazandık. Evet arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.